Miyav, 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 miyav. MİSKETTİR benim adım, hiç çıkamam evimden. Yaş mamamı yerim, mutluyumdur bu yüzden. Başımı cama yaslar, yola bakarken. Bir gün bir veteriner gördüm evimden geçerken. Aşılar var ellerinde, gidişte aşıladılar. Henüz bilmeseler de hayat bundan ibaret. Yaş mamaları dolarmış tesadüfen, aynı mamayı yiyip ayrı yerlere kusarken. Yaş mamalarım buradalarmış tesadüfen, aynı mamayı yiyip yerde kusarken. Eskiden, çok eskiden, ben çok küçükken, henüz araçlar yollar olmamışken, yeşilliklerin arasında küçük fareler varmış. Güzelleri en boyunda gri olanıydı, en küçük olanları da yoyoymuş. Yaş mamalarım buradalarmış tesadüfen, aynı mamaları yerim, ayrı yerlere kusarım. Yaş mamalarım buradalarmış tesadüfen, aynı mamaları yerim, ayrı yerlere kusarım. MİSKETTİR benim adım, bir sırrım var saklarım. Görünce anlarsınız. Yalnız buraya dikkat, yemeyin bu kadar mamaları, kiloluyumdur bu yüzden. Yaş mamalarım buradalarmış tesadüfen, mamayı yerim, yerlere kusarken. Yaş mamalarım buradalarmış tesadüfen, aynı mamayı yerim, ayrı yerlere kusarken. Ya.